Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi. Şeriatı anlamak. Günümüzde şeriat kadar muğlak, çapraşık az kavram var. Sözcüğün etimolojisine bakıldığında İslam'dan önce varlığı mevcut ki Sariah kelimesi Arapça gibi İbrani dilinde de gidilecek yol anlamında kullanıldı. Şaşırtıcı değil, her iki dilin kökü Aramice'dir. Kelimenin anlamı konusunda akademisyenler farklı görüş ileri sürdü. Kimileri su birikintisine giden yol, kimileri kutsala uzanan yol diye yorumladı. Bazıları ise hayvan iç organlarından fala bakmak anlamında kullanıldığını iddia etti. Tartışmalar sürüyor. Sözcükleri farklı olsa da dini anlamına gelirsek Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim'e göre şeriat Tanrı'nın yasası. Şeriat kelimesi her ne kadar Allah'ın değişmez ilahi kanununa atıfta bulunsa da bu konuda da farklılıklar bulunuyor. Çünkü bu atıf Müslüman alimlere göre fıkıh, İslam hukukuyla çelişiyor. Bir anlamda yüzyıllar boyunca şeriatın pratik uygulaması İslam hukukçularının ortaya koyduğu fıkıhla zamana uygulandı. Evet, şeriat tarih boyunca İslam'da geçerli tek hukuk sistemi olmadı. Geleneksel yargı, siyaset, ekonomi kararlarında yardımcı kaynak olarak da yer aldı. Kur'an yanı sıra sünnet, akıl yürütme, kıyas ve otorite kaynağı olarak görülen İslam alimlerinin görüşleri icma ana dayanaklar olarak kullanıldı, kullanılıyor. Bu sebeple günümüz Müslüman dünyasında şeriata yaklaşımlar büyük farklılıklar gösteriyor. Mezhepler, örgütler konusuna pek girmeyeyim. Zaten IŞİD'in bakışından haberdarsınız. Şeriatı propaganda aracı olarak kullanıyor. İran'la Suudi Arabistan gibi ülkelerin farklı şeriat uygulamalarını biliyorsunuz. İran, Pakistan, Cezayir gibi ülkeler anayasalarına şeriatı yasaların ana kaynağı diye koysalar da nihai kararları seçilmiş parlamentoları veriyor. Mahkemelerde din alimleri görev yapmıyor. Ya Türkiye? Hırsızlık yapanın kolu kesiliyor mu? Başörtüsü takmayana ceza veriliyor mu? Zina suçunda dört yetişkin erkek tanıklığı aranıyor mu? Dinden dönenler idam ediliyor mu? Faiz veya alkol konusuna girmeyeyim. Türkiye laik bir hukuk devleti. Keza Strasbourg'daki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi birçok davada şeriatın demokrasinin temel ilkeleriyle bağdaşmadığına karar verdi. Öte yandan Kahire Konferansı'nda İslam İşbirliği Teşkilatı insan haklarına eşcinsel karşıtlığı gibi ancak İslam'la uyumlu olması halinde saygı gösterebileceğini beyan etti. Amerikan Düşünce Kuruluşu Pew Araştırma Merkezi tarafından otuz dokuz ülkede yapılan şeriat yönetimi ister misiniz anketine evet diyenlerin oranı şu oldu.
Afganistan yüzde doksan dokuz, Irak doksan bir, Malezya seksen altı, Pakistan seksen dört, Fas seksen üç, Bangladeş seksen iki, Mısır yetmiş dört, Endonezya yetmiş iki, Etiyopya altmış beş, Mali yüzde altmış üç, Tunus elli altı, Kırgızistan otuz beş, Tacikistan yirmi yedi, Arnavutluk on iki, Türkiye on iki, Kazakistan on, Azerbaycan sekiz. En başta belirttiğim gibi şeriat kavramının anlaşılması daima zor oldu, uygulamaları hep tartışıldı. Örneğin Osmanlı'da ulemanın şeriat yoluyla saltanatı kontrol etmesi bazı kararlara zorlama yapıp yapmadığı gibi. Ama işin gözden kaçırılmaması gereken manevi yönü var. Şeriat sadece yasal hüküm değil, ülkemizdeki çoğu Müslümana göre derin ve ahlaki metafizik prensipler taşıyan yaşam alanıma sahip klasik hisbe doktrini gibi Kur'an iyiliği emreder, kötülükten men eder. İtibarıyla şeriat zamanla hukuki anlamından çok ülkemizde Müslüman kültürünü yaşama anlamına dönüştü. Bu nedenle insanlar şeriata yönelik hakareti dinine, İslami değerlerine küfür görüyor. Kabalığa ne gerek var? Farklı görüşte olmanız gerek Atatürk gerekse İslami değerlere hakaret etmeniz anlamına gelmez.